Geçen gün Ponçik'e mama verecektim. Bir baktım Ponçik'in maması bitmiş. Hemen gittim Pet Shop'a Ponçik'e mama almaya. Sonra bir de ne göreyim, orada çok tatlı bir köpek. Köpek bana dedi ki lütfen beni sahiplenir misin? Ben de dedim ki hayır, bizim evde Ponçik var. O da ne? O zaman Ponçik'i ısıracağım dedi.
Fiyonk, Fiyonk bir bakar mısın buraya? Ne oldu biliyor musun? Şimdi ben sana mama almaya giderken yolda çok tatlı bir köpek gördüm. Köpek bana dedi ki beni sahiplenir misin dedi. Ondan sonra ben de dedim ki hayır olmaz, evde Fiyonk var dedim. Ondan sonra köpek dedi ki ne? O zaman Fiyonk'u hemen ısıracağım dedi ya. Köpek seni ısıracakmış.
Umurumda değil.
Bak hiç
Umurumda değil dedim.
umrunda olsun.
Yok ama umurumda değil.
Tamam tamam. Tamam anlıyorum. Anlıyorum Fiyonk.